Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız arkadaşlar. Yanıma Doğan alayım. Zaten takımda. Gel bir gel. Arkadaşlar, o zaman şöyle yapıyorum. Telefonu şöyle. Evet. Giriyoruz. Bu arada pem çıkartana kadar su
Where will I put my friend?
videoda gelecek. Ama tabii bu videoya 3 like gelirse. Bu arada Doğan yanımda. Bakalım pem çıkacak mı? Bir de diyorlar ki yok fotoğraf çekme yeri velet falan. Ha, onlara kapak olsun. Amcuklar zaten.
Kamerayı kapatayım. Kamera burada. Burada kamera burada. Burayı kapatma.
Aynen.
Bak yine kapatayım.
Olsun. Beni görüyorlar ama. Onlar ya. Fotoğraf çekmeye yerinden çekiyorum arkadaşlar. Orada kamera sayılır o yüzden. Aslında telefondan çekiyorum ama orası kamera diyorum ben. Mallar ya, veletler. Bana küfür eden. Tabii de. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar.
Where will I put my friend?
Doğan savaşıyormuş. Neyse, başka karakter. Bu arada görev geldi mi? Görev. 15 saat. Oo. 15 saat ben bekleyeyim hemen.
Az dur.
Arkadaşlar bu arada şöyle yapayım. Böyle daha iyi.
Doluymuş.
Nasıl doluyum? Aynen. Bekle. Ne alayım arkadaşlar? Colt alayım mı? Colt alayım.
This is too easy. Too pretty for pain.
Doluyum arkadaşlar. Bekleyin. Gel bakayım Doğan.
Elmas kapmaca değil.
Elmas kapmaca değil oğlum. Ha.
Arkadaşlar bu arada Doğan'dan büyüğüm 5 ay. Kaç doğumluyum onu demiyorum arkadaşlar. O videoya fazla like gelirse derim ama. Az göster. O da Brawl Stars oynuyor. Hadi artık hazır ver.
2 saat hazır öğrenemedim. Ben videonun sesini full kapatacağım. O yüzden ne oluyor?
Arkadaşlar bu arada Doğan da video atacak benimle birlikte.
Brawn and beauty.
Hemen 3 dakika olmuş. Fazla uzatmayacağım zaten. Videoyu durduruyorum çünkü kupa kasacağım. Arkadaşlar evet. Yanıma kral geldi. Bu arada Doğan dedi ki tek hesaplaşma kasacağım. Bir daha çıktı. Şöyle. Güveneyim miyim sahaya? Aa, bizim mal takım arkadaşlar. Arkadaşlar yüz kamı neden kapattım? Kameradan şeyi göremiyorum. Al bunları. Al kral. Ve birincilik arkadaşlar. 23'te. Evet. Oyuna girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı kastı. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.